Sarı lacivertler sabah saatlerinde günün ilk idmanını salonda gerçekleştirirken ikinci idman için sisli bir havada sahaya çıktılar. Fenerbahçe Topuk Yaylası tesislerinde teknik direktör Vitor Pereira yönetiminde ilk on beş dakikası basın mensuplarına açık gerçekleştirilen antrenmana milli takımlardan dönen İrfan Can Kahveci, Altay Bayındır ve Ozan Tufan da katıldı. Sarı lacivertlerde hafif ağrıları bulunan Nabil Dirar takımdan ayrı bireysel çalıştı. Isınma ve koordinasyon hareketleriyle başlayan idman beşe iki top kapma ve pas çalışmasıyla sürdü. Antrenmanın kapalı bölümünde ise taktiksel çalışmaların gerçekleştirildiği aktarıldı. Fenerbahçe'de milli takımlardan dönen futbolcular sağlık kontrolünden geçirildi. Ay Yıldızlı takımla Avrupa Şampiyonası'nda yer alan Ozan Tufan, Altay Bayındır ve İrfan Can Kahveci'nin Acıbadem Altunizade Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildiği belirtildi. Fenerbahçe yarın yapacağı antrenmanla hazırlıklarına devam edecek.